Sonuç olarak Ayasofya'nın açılışını siz uygun görmüyorsunuz ve bunun bir siyasal İslamcı bir hamle olduğunu söylüyorsunuz.
Tabii ki yani şöyle, hangi ihtiyaç için bu? Yani
Yani Fatih'in emaneti işte bizim Sayın Erdoğan'ın dediğine göre bağımsızlığımız için çok önemli bir...
peki sen doğru değil, doğru değil, doğru değil. O çağdaş olmayan akıl o. Tamam mı? Yani Orta Çağ'ın aklında egemenliğin tanımında mabetler ve saraylar esas. Ama çağdaş akılda, cumhuriyetçilikte mesela dikkat edin. Çağdaş ülkelere bakın. Çağdaş ülkeler mabet peşinde, saray peşinde koşmazlar. Yani 21. yüzyılda yapılan bir saray gösteremezsiniz. Fransa'da, İngiltere'de, Amerika'da, Almanya'da. Hatta 20. yüzyılda bile yoktur. Mabet ve saray Orta Çağ kafasının işidir. Ve peki diyelim ki vakfiyesi Fatih'in. ATATÜRK'ün vakfiyeleri ne oluyor? Katlediyorsun ATATÜRK Orman Çiftliği'ni, İş Bankası'nı perişan etmeye çalışıyorsun. Osmanlı kim? Osmanlı bitmiş. Mondros, ateşkes, doğru mu? Arkasından Sevr ve 5 yıl İstanbul işgal altında kalmış. Bu 5 yılda envanter tutmuşlar. İşte Yunanistan Megalo ideasını mümkün olduğunca realize etmeye çalışıyor. Anadolu'da ve özellikle İstanbul'da envanter çıkarmışlar. Yani kiliseden camiye döndürülenleri tekrar kiliseye döndürmek için envanter başlatmışlar. Ayasofya bu kapsamda. Daha bitmedi. Bizim İslamcılarımızın çoğu bilmez. Fatih Camii, Fatih Sultan Mehmet'in de yattığı Fatih Camii'ni de kiliseye çevireceklerdi. Orası Havaryun Kilisesi. Yani Kutsal Havariler Kilisesi. Eğer ATATÜRK başarılı olmasaydı Fatih Camii'ni kilise yapacaklardı. Havaryun Kilisesi, Kutsal Havariler Kilisesi, daha hep bir sürü. Ve şu anda çan çalacaktı Ayasofya'da. Ferit Bey ne diyorum biliyor musunuz? Bu topraklarda yaşayan gerçek bir Müslüman her ibadetinde Atatürk'e şükretmeli. Atatürk'e dua etmeli. Bunu yapmıyorsa ya cahildir ya da ben haindir diye düşünüyorum ya. Düşünebiliyor musun? Bu topraklarda yaşıyorsun. Sana bu topraklarda İslam'ı yaşatma imkanını sağlayan bile ATATÜRK. Hatta ATATÜRK orayı müze yapıyor ama tapu kayıtları var. Tapu kayıtlarında cami olarak geçiriyor biliyor musunuz? Kılıç hakkı.
Peki bir şey soracağım. ATATÜRK'ün kılıç hakkı yok mu? ATATÜRK İstanbul'u aldı hepsini. Fatih'in aldığı İstanbul sadece yarımada.
Çok önemli oldu.
Bakın şimdi olayı bir görelim.
Anadolu'dan gelip İstanbul'u alan bir lider ATATÜRK.
Bak Fatih'in aldığı yer sadece yarımada. İstanbul'u bir düşünün. İstanbul'un büyüklüğünü düşünün. Sadece yarımada. Osmanlı'nın bir kolu nerede biliyor musunuz? Makedonya'da, Üsküp'te, Skopje'de. Bakınız, buraların hepsi Osmanlı'nın. Artık orada bir ne kalmış? Vaha kalmış, dayanıyor. Diyelim ki düşmeseydi 1453'te. 20 sene sonra yine düşecekti. Yaşayabilmesine imkan var mı? Orada bir şey ada kalmış, adacık kalmış. Peki bir de Kurtuluş Savaşı'nı düşünün. Her tarafı ele geçirmişler. 7 düvel var karşında. İngilizler var. Sen burayı halledip bütün İstanbul'u alıyorsun. Şükretmen lazım. Onun için Atatürk'e laf söyleyeni inanıyorsanız Allah bile çarpar, biliyor musunuz? Bakın Allah bile çarpar.